Ramazan paylaşmaktır, Ramazan berekettir. Uşak Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak insanı merkeze alan sosyal ve değer odaklı bir anlayışla bu Ramazan'da da sofralarınıza umut oluyoruz. Her gün özenle hazırlanan dört çeşit sıcak yemeğimiz ekiplerimiz tarafından tek tek paketleniyor ve ihtiyaç sahibi ailelerimizin adreslerine kadar ulaştırıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki bazen en büyük iyilik bir kapıyı çalıp sıcak bir tabak bırakmaktır. Bazen bir sofraya konan bir lokma kocaman bir dayanışmanın adıdır. Ramazan paylaşmanın ibadete, dayanışmanın berekete dönüştüğü mübarek bir aydır. Bu ayda hiçbir sofranın eksik kalmaması için çalışıyoruz. Çünkü biz bu şehre sevdalıyız.